Galatasaraylı, bir Fenerli, Beşiktaşlı Arabistan'da yasak olmasına rağmen otelde içki içerken yakalanırlar, mahkemeye çıkarılırlar. Karar idam olur. İtiraz ederler ve karar ömür boyu hapis cezasına çevrilir. Ama o gün bayrama denk geldiği için Prens Hazretleri cezayı kaldırıp hepsine 20 kırbaç ceza verir. Bizimkileri sempatik bulduğu için de bir kıyak daha yapıp herkese cezasını hafifletmek için bir istek hakkı tanır. Beşiktaşlı sırtıma bir yastık bağlayın der. 10 kırbaçtan sonra yastık paramparça olur ve pek fayda etmez. Uyanık Galatasaraylı bunu görünce sırtıma iki yastık bağlayın der ama iki yastık bile 10 kırbaca dayanmaz. Sıra Fenerli'ye gelince Prens Hazretleri bak Fenerli sana acıdım. Süper Lig'i kaçırdınız. 100. senenizde başarısız oldunuz. Hakemlerden çektiniz. Bu yüzden sana iki istek hakkı veriyorum. Peki der Fenerli. O zaman bana 40 kırbaç vurulsun. Herkes şaşkına döner Prens Hazretleri. Peki ikinci isteğin nedir diye sorar Fenerli. Pis pis sırıtarak Galatasaraylı'yı sırtıma bağlayın der.